Şuna bak abicim ya. Şuna bak. 7 kişilik araç arkadaş. Al. Kocaman bagaj. Yemin ediyorum size. Tiguan bunun var ya, sadece getir götürünü yapar. 3 milyon Tiguan. 3 milyon arkadaş. Şuna bak. Bu araç 2 milyon 290 bin lira. Pazarlık yap, 2 milyon 100 bin lira. 2 milyon fiyat. Yani bugün geçenlerdeki Chery videoma kızan arkadaşlar bir de şunu baksınlar be. Bu zerafeti hangi bilindik markada var? Bana bir yazın Allah'ınız aşkına. Kaç para? Hadi 2 milyon 300 bin liraya bul böyle bir araç bana bilindik markada.